Kaloriferde kurutma, İz olur. Balkonda kurutma, toz olur. Nerede kuruyacak bu çamaşırlar?
Arçelik çamaşır kurutma makinesi yirmi bin lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten.
yirmi bin lira taksitle.
İmar Bankası dolarınıza yıllık yüzde on iki buçuk faiz veriyor.
Aymar alıyorlar. Lezzetli olduğu için Aymar alıyorlar. Siz de lezzetli yemekler yapmak istediğinizde Aymar alın. Küçük bir mutluluk yaratın. Aymar, küçük bir lezzet farkı, küçük bir mutluluktur.
Size bir sorumuz var. Bir leylek ne getirir?
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da, ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Permasharp, yurt içinde, yurt dışında.
Öğretmenler, İlk orta lisenin tüm öğretmenleri, yarın mutlaka güneş alın.
İyi günde zor günde bir banka var ülkende. Yardıma koşar her yerde güçlü Ziraat Bankası. Göl oluyor damlalar, yarınları kuruyor. Fabrikalar, tarlalar ziraatle büyüyor. Sanayide, tarımda, ülkenin her yanında. Bizlere destek anında büyük Ziraat Bankası. Her hizmeti bir destandır işte Ziraat Bankası.
Türkiye'de büyük, dünyada büyük banka. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası.
Blaupunkt, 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 Blaupunkt.
Mavi Nokta, Televizyon.
Blaupunkt. Üretimde Alman teknolojisi.
Bakımlı cildin kremi Havilland. Cildinizi korur, besler, güzelleştirir. Havilland, Havilland.
Merhaba kahvaltı, merhaba Neba.
Nebiş! Hmm. Nebahat, hadi çabuk, yemeğe misafirlerimiz var. Tabii Suna abla.
Merhaba yemekler, börekler merhaba. Merhaba Neba.
Biraz alsam ne olur? Merhaba Nebahat! Hii!
Neba, kahvaltıda, mutfakta.
Öğretmenler, İlk orta lisenin tüm öğretmenleri, yarın mutlaka güneş alın.
Bir duygu, bir dokunuştur. Sımsıcak, çok yakın.
Sevmek, dokunmaksa...
Aksu, yünlü kumaş.
Oh, neler yaptın bakalım. Hmm, pilav nefis. Ne kadar farklı bir tat.
Fark kullandığım margarinde. Yayla, yeni sofra margarini.
Tabiatın sağlıklı lezzetiyle dolu saf bitkisel yağlar ve sütün ideal karışımı yaylada.
Yayla, tabiatın tadını ve sağlığını soframıza getiriyor. Yaylayı alın, tadın.
Yayla, tabiattan sofranıza gelen lezzet. Alın, tadın.
Tele işlem, Yapı Kredi. Elektronik bankacılık.
Antalya'ya çek ödeyeceğim. Senedini ödedin mi?
Saat dört alabilir misin?
Sen doğru Yapı Kredi'ye yatır. Antalya'yı bağlayayım.
Efendim?
Tahsin, tamam, Yapı Kredi'de çekin karşılığı hesabımda.
Edirne, saat on altı on iki. Senet ödendi. Üç saniye sonra senet bedeli İstanbul'da hesapta. Antalya, saat on altı on yedi. Çek üç saniyede tahsil edildi.
Tele işlem, Yapı Kredi'de.
Ben Zeynep Değirmencioğlu, yani Ayşecik. Büyüdüm, ev hanımı oldum. Mutfağıma çok düşkünüm. Laf aramızda yemeklerimi de çok beğeniyorlar. Kullandığım yağ güzel, Vita. Evimizin değişmeyen yağı. Vita'nın güzelim lezzeti hangi yemeğe girse... Oh! <laughs> Teşekkürler. Bizimkiler kokuyu aldılar.
Vita, dünden bugüne damağımızda yaşayan lezzet.
Gece gündüz turbolarla yollarda. Gece bizim, gündüz bizim, yol bizim.
Turbo dizel S koyarız motora.
Petrol ofisi turbo dizelse bizim. Yazın kışın turbolarla rampada.
Rampa bizim.
Yaz bizim, kış bizim. Turbo dizelse koyarız motora. Petrol ofisi turbo dizelse bizim.
Petrol ofisi turbo dizelse.
Turbocuyuz ezelden.
Kartal makarna. Hmm. Kartal makarna.
Harika! Denedim, çok memnunum.
Kartal makarna.
Magazinde süper.
Okunmaya değer.
Süper gazete, aktualitede süper.
Haberleriyle, fotoğraflarıyla, röportajıyla süper.
Aktualiteden bekledikleriniz Süper Gazete'de.
Magazinde özledikleriniz Süper Gazete'de.
Süper Gazete'de espriler süper.
Haberi bizden alın. Süper Gazete. Perşembeden Perşembeye.
E C A.
Çeşit çeşit, biçim biçim E C A.
E C A.
Dizaynıyla mükemmel E C A.
Ensiklopedik Sözlük. İlk fasikül on sekiz Kasım Pazartesi bayinizde. Oxford. İngilizce bilene, İngilizce öğrenene. Oxford. Güneş Yayınları.
Harika. Yolculuk böyle rahat, güvenli. Lastiklerim Pirelli. Gece gündüz yollarda Pirelli. Dört mevsimde, her iklimde, sen de kullan güvenle.
İki kat çelik kuşaklı radyal Pirelli P dört. Değişen yol şartlarında ve her iklimde rahatça kullanabileceğiniz sağlam, uzun ömürlü lastik Pirelli P dört. Yolda, virajda, frende, emniyetli, dayanıklı lastik Pirelli P dört. Çelik kuşaklı radyal.
Pirelli.
Güldüren gazete Güm Güm, dev kadrosuyla. Müjdat Gezen, Kandemir Konduk, Haldun Taner, Muzaffer İzgü, Sadık Şendil, Altan Erbulak, Cem Koray ve Mazhar Fuat Özkan. Spor, aktualite, magazin, gençlik, kadın. Karikatürleri, yazıları, haberleri, mizah fotoğramanlarıyla Güm Güm. Gülmek isteyenlerin gazetesi.
Güm Güm, Güldüren Gazete.
Cuma'ya sizlerleyiz. <laughs>
Kaloriferde kurutma, iz olur. Balkonda kurutma, toz olur. Nerede kuruyacak bu çamaşırlar?
Arçelik çamaşır kurutma makinesi yirmi bin lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten!
yirmi bin lira taksitle.
Baba, bilgisayar bana lazım.
Gel gel oynayalım.
Ama dersim var.
Ders, ders, ders. Notların iyi. Yabancı dili de söktü. Bu evde hiç mi oyun oynanmayacak?
Sırası gelince baba.
Atari bilgisayar. Sınavda, yabancı dilde, oyunda.
İngilizce bilmeyenler, az bilenler, geç kalmadınız. New Webster İngilizce setleri üçüncü aşama kuponları on dört Kasım'da Güneş'te. İkinci aşamaya katılanların setleri ise bayilerde hazır. New Webster set, İngilizce Türkçe sözlük tümü bedava. Üçüncü aşamaya katılın, birinci ve ikinci aşamada sunulan imkanlardan yararlanın.
Dinar su bu, dinar su. Rahatlık bu doğrusu.
Yat uzan keyfine bak, çalsa da kalk borusu.
Takla.
Dayanıklı dinar su, yumuşacık dinar su. Yat uzan keyfine bak, yün halı bu doğrusu.
Evin geniş, için ferah, bambaşkaymış dinar su. Böyle rahatlık varken geç kalmayın doğrusu.
Her duvardan duvara yün halıdır dinar su.
Bizim takım yatsa da
dinar su yatmaz doğrusu.
Dinar su bu, dinar su.
Yün halı bu doğrusu.
Hacı Şakir Çiçek Ailesi. Hacı Şakir Gül. Hacı Şakir Lavanta. Hacı Şakir Leylak. Hacı Şakir Gardenya. Hacı Şakir Pembe Karanfil. Beş ayrı koku, beş ayrı güzellik. Hacı Şakir Çiçek Ailesi.
on beş bin peşin, on beş bin taksitle. on beş bin peşin, on beş bin taksitle. Bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü... on beş bin peşin, on beş bin...
Taksitle. Önce kalite.
A E G bin dört yüz panelli şimdi on beş bin peşin, on beş bin taksitle.
bin dokuz yüz seksen beş seksen altı Sonbahar Kış Koleksiyonu Beymen mağazalarında.
Mis kokan yasemenler, manolyalar, gelincikler. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel baharda gülücükler. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel yanakta öpücükler. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Pırıl pırıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Işıl ışıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Hey!
Selam dostum. Delikanlı oldular.
Bizim işte yağ önemlidir.
Bizim işte de.
Biz yıllardır B P Süper V kullanırız.
Biz de.
Motoru korur, basıncı düşürmez, yolda eksilmez.
Biliyorum. Unutma, bu da Süper V'nin selamıdır.
B P Süper V. Profesyonellerin yağı.
Knorr Bulyon. Knorr'da gerçek tavuk eti var. Pişerken siz de yemeğinize katın, lezzete bakın. Knorr Bulyon. Mutfağınızda mutlaka bulundurun.
Siz ve bulaşık. Her gün yeniden. Bu dövüşe bir son verin. Arçelik bulaşık makinesi şimdi taksitle. Beş ayrı yıkama programı. Arçelik servis garantisi. Ve şimdi elli bin lira taksitle. Arçelik bulaşık makinesi. Çıkarın eldivenleri.